Ege Turistik İşletmeler ve Konaklamalar Birliği 22. Seçimli Genel Kurulu İzmir'de yapıldı. Mevcut Etik Başkanı ve Türkiye Otelciler Federasyonu Başkan Yardımcısı Mehmet İşler, tek aday olarak girdiği seçimde oy birliğiyle güven tazeledi. İşler 2 dönemi yönetim kurulu üyesi, 4 dönemi yönetim kurulu başkanı olarak toplam 20 yıldır yönetiminde yer aldığı Etik'te 5. kez başkan olarak seçildi. Moderatörlüğünü Alp Kırşan'ın üstlendiği toplantıda Etik Başkanı Mehmet İşler, Çeşme Turistik Otelciler Birliği Başkanı Yakup Demir, Skal İzmir Kulübü Başkanı Güner Güney, Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği Bölge Başkan Yardımcısı Sevgi Can ve İzmir Valisi Süleyman Elban genel kurul öncesi birer konuşma yaptılar.
Değerli sektörüm, kardeşlerim, arkadaşlarım, emek yoğun çalışan turizmciler, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz 22. Genel Kurulumuza efendim.
Bu kadar tarihi zenginliğine, doğal güzelliğine, inanılmaz gastronomisine ve çok özel insan yapısına ve yaşam tarzına rağmen niye çok turist alamıyoruz? O gerçekten ilginç, niye alamadığımız. Herhalde oturup bununla ilgili samimi olarak bir ciddi çalışma da yapmamız gerekiyor. Bireysel olarak çok güzel işletmelerimiz var. Belli turizm noktalarımız çok ön plana çıkıyor.
Etik Başkanlığı'na yeniden seçilen Mehmet İşler ise öncelikle 5 milyon turist vurgusu yaptı.
ETİK 22. Genel Kurulu'nu yaptı. 22. Genel Kurul'la birlikte ETİK'in çok değerli yeni yönetim kurulu adayları, aynı zamanda denetim kurulu ve aynı zamanda danışma kurulu üyeleri de belirlenmiş oldu. ETİK 1958 yılından beri turizm sektörünün ilk kurulan konaklama sektörü sivil toplum örgütüdür. Ve bugüne kadar da tüm Ege'yi kapsayan çalışmalarıyla birlikte sektörde önemli bir görev üstlenmiştir. Hepinizin bildiği gibi Türkiye'nin 3. büyük şehri olan İzmir'de şu andaki turist sayısı 2 milyona çıpa atmış durumda. İzmir'in artık bu 2 milyon sayısını aşması gerekmektedir ve hedefi en az nüfusu kadar olan 5 milyon olmalıdır. İzmir olarak biz zaten bir 10 milyonluk bir turist sayısı beklemiyoruz. Bizim buradaki en büyük beklentimiz nitelikli turist gelmesidir ve ağaç boyunu geçmeyen, yeşille iç içe, doğayla iç içe olan ve daha çok her şey dahilden daha çok yarım pansiyon, oda kahvaltı bazında veya sadece oda bazında Türkiye'nin bu yönündeki konaklama konsepti konusunda kendini ön plana çıkartmak isteyen, her şey dahil konseptiyle yarışmak istemeyen, kendi kulvarında giden bir bölge olarak sürdürülebilirliğini sağlamaktır. İzmir'in çok önemli bir havaalanı var. 10 milyon kapasiteli olan bu havaalanı maalesef şu anda %50 kapasitede çalışmaktadır. Oysa İzmir'in bugün gerek havaalanıyla, gerek kültürel, doğal güzellikleri, tarihi, gastronomisi, Spor turizmiyle, iklimiyle, her şeyden daha önemlisi kaplıcasıyla ve kongre merkezine sahip olabilecek altyapısıyla İzmir aslında turizmin tüm çeşitliliğine cevap verebilecek bir şehirdir. Ancak gelin gelin ki bu kadar çok zenginliğine rağmen 2 milyonda çıpa atmış bulunmaktadır. Özellikle Sayın Aziz Kocaoğlu'nun son döneminde 2,5 milyon turisti bulan İzmir, geçtiğimiz 5 yılda Sayın Tunç Soyer'de 2 milyonu geçememiştir. Aynı zamanda da şu anda yeni dönemde de Cemil Tugay ile beraber de bu rakamı 5 milyona çekmek isteyecektir. Sayın Yeni Çiçeğiburnu'ndaki bulunan Büyükşehir Belediye Başkanımızın ilk geldiğinde turizmi önemsediğini göstermesi tüm turizm sektörü ve ETİK için son derece heyecanlandırıcı olmuştur. Kendisinin deyimiyle 3T, yani turizm, tarım ve ticaret dediği bu 3 tane T'nin önemini vurgulamıştır. Bunların içinde de turizm vardır. Zaten turizm bugün 60 milyon, 2024 yılında 60 milyon turistle ve 60 milyar dolarla Türkiye ekonomisinin, Türkiye'deki döviz girdisinin ne kadar büyük bir önemli baş aktörü olduğunu zaten gösteriyor. Tüm Türkiye bu turizm bereketinden faydalanırken İzmir'in 2 milyon turist çıpasıyla kalıp bu turizm pastasından pay almaması da İzmir adına çok büyük bir talihsizliktir.